Bir arada yeni tanı almış hastalarımıza yol arkadaşı olmaya çalışıyoruz. Kuruluş amaçlarımız toplumu kanser konusunda bilgilendirmek, bilinçlendirmek, hastalar arası sosyal dayanışmayı sağlamak, aynı zamanda da kanser konusunda yapılan bilimsel çalışmalara destek vermek. Bu amaçlarla yola çıktık. Hem deneyimlerimizi hastalarımızla paylaşıyoruz, hem onlara yol arkadaşı olmaya çalışıyoruz, hem de toplumu kanser konusunda bilgilendirmeye çalışıyoruz. Kadınları çok önemsiyoruz. Özellikle meme kanseri konusunda çok uzun yıllardır fabrikalar ve okullarda çalışmalar yürütüyoruz. Sempozyum ve paneller düzenliyoruz halka açık. Bunlar bizim için çok önemli. Onun dışında da hastalarımız için özel bir merkez hayata geçirdik. 2012 yılından beri bir hasta konuk evimiz var. Ancak bu bir apart otel şeklinde değil, 12 evden oluşan bir kompleks aynı bahçe içinde. Tıpkı küçük bir tatil köyü gibi minicik. Her evin önünde bir toprak alan var. Hastalarımız isterlerse ekip biçebiliyorlar. İsterlerse dernek merkezinde hayata geçirmiş olduğumuz atölyelerimizde çalışabiliyorlar.